Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fiat Fiorino'nun arkadaşlar teybine AUX modülü nasıl takılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle mevcutta bir teybimiz var. Genelde Fiat araçlarında zaten bu şekilde. Şurada görmüş olduğunuz iki tane delikten arkadaşlar aparatımı sokmamız gerekiyor. Şöyle bir teyp sökme aparatımız var. Benim önceden almış olduğum iki adet şöyle aparatımız var arkadaşlar. Bu aparatlarımızı şu deliklerden şu şekilde sokmamız gerekiyor. Bunları böyle sokup şu şekilde arkadaşlar sokup teyp yerinden çıkartmamız gerekiyor. Yani bunları biraz bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra teybi çekerseniz gelir. Şöyle iki tane delikli olan araçlarda, yani şu iki tane delik varsa teypte bu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Daha sonra teybimizi çıkarttık. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar teybimizin arkasında şu şekilde soket yapısı var. Şöyle detaylı bakın. Baktıktan sonra arkadaşlar teybinize uyumlu bir şekilde, uyumlu olabilecek şekilde AUX modülü almanız gerekiyor. Benim teybimin kodu arkadaşlar şurada SV versiyon yazıyor. Versiyon 32.04, yani 32'ye 04 versiyon var arkadaşlar. Bu 32'ye 04 versiyonu uyumlu modül internet üzerinden aldım. Şu şekilde hazır soketli aldım arkadaşlar. Teybinize uyumlu olması lazım. Eğer uyumlu olmazsa Bluetooth modülünüz çalışmaz. Şöyle bir modül geldi arkadaşlar internetten. Şöyle hazır soketli zaten. Şimdi bu soketimizi nasıl takmamız gerekiyor? Nereye takmamız gerekiyor? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şu girişleri görün öncelikle. Soketimizin üst tarafında bir tırnak var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tırnak yapısı var. Bu soketimizi şu tırnağa, şu kenara gelecek şekilde, yani şu pozisyonda şöyle şuraya sokmamız gerekiyor. Zaten oturunca çıt sesi gelecek. Bakın dinleyin. Şöyle oturdu arkadaşlar. Daha sonra burada mevcut da iki tane soketimiz var arkadaşlar. Bu soketleri yanlış takma gibi ihtimaliniz yok. Bu sokete bakmayın. Bu soket eski çıkan teybin soketi arkadaşlar. Elektrikçi arkadaşımız buradan bir bağlantı almış. Görmüş olduğunuz gibi bantlamış çıkışlarından, yani 12 volt artı eksi falan almış buradan teybi beslemek için. Bu teybimizi iptal ediyoruz. Ama oldu ki ileride bu teyp bozulursa bu soketi iptal etmeyeceğim şimdilik. Yani istesek aslında iptal edebiliriz. İptal etmeyeceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi soketlerin biri farklı, biri farklı. Yani bunları karıştırma gibi bir olasılığınız yok. Şöyle göstereyim ben size. Bakın bir tanesinin tırnak yapısı şu kenara yakın. Bakın arkadaşlar bunun kenara yakın şu tırnak yapısı. Bu soketin ise tırnak yapısı ortada. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, bu tırnakları doğru yere oturtmanız lazım. Yani teybinizde de bunların oturacağı yerler aslında belli. Bakın teybinize dikkatli bakın. Bakın bu ortada, bunun tırnak yapısı, bununki altta. Bu ortada olanı üste takacağız. Yani şu pozisyonda şuraya takmamız gerekiyor arkadaşlar. Pardon, şu pozisyonda.
Böyle oturtturduk arkadaşlar. Oturduğundan emin olun kesinlikle. Daha sonra bu soketimiz kalıyor arkadaşlar. Şu soketimiz de tırnağı zaten alt kısımda kalıyor. Onu da şu şekilde buraya oturtturuyoruz. Daha sonra arkadaşlar şurada bir tırnağımız şeyimiz var. Anten girişimiz var. Bu da FM antenidir. Onu da yerine takıyoruz. Bunu takmazsanız anteniniz çekmez bu arada. Modülümüzü arkaya bırakıyoruz. Bu modül elektriğini teybin içinden alıyor. Teyple birlikte açılır. Teyple birlikte kapanır arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Şimdi arkadaşlar teybimizi yerimize yerleştireceğiz. Yalnız bu eski teybimizi söktüğümüz için şöyle teyp çerçevemiz falan vardı. Söktüğümüz için yeni çerçeveyi taktım. Sadece iki tane vida tutturdum. Diğer vidalarını da tutturup hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu teyp çerçevemizin bu arada bunu da sabitlemiş bulunduk. Şöyle göstereyim ben size. Şurada bir adet vida var. Tam ters tarafında şu tarafta vida var. Arkadaşlar iki tane de alt kısımda vidaları var. Bu vidaları sıktık. Orijinal haline tekrar çevirdik teybimizi. Şimdi teybimizi oturtacağız arkadaşlar. Şu şekilde modülümüzü boşa bırakıyorum. Zaten küçük bir modül olduğu için arkasında gizli kalabilir. Şöyle teybimizi kapatalım. Açık kalmasın. Şöyle yerine oturtturuyorum. Herhangi bir şey dışarıda kalmaması gerekiyor. Kabloları vesaire hepsini soktuğunuzdan emin olun. Daha sonra şu şekilde yerleştirin arkadaşlar. Muhtemelen bir yerisi takılıyor. Şu oturacak kısım takılıyor olabilir arkadaşlar. Şu kısmı. Şunu da sıkalım bu arada. Burada gevşek kalmış. Şu oturacak kısımların sağlam bir şekilde oturması lazım. Karşıya oturuyor çünkü bu kısım. Modülü tekrar yerleştirelim. Evet. Teybimiz tam oturdu arkadaşlar. Engel olan yerleri geçtik. Şimdi teybimizi çalıştırıyorum. Start tuşuna bastım.
Şöyle CD konumundan AUX mute oldu zaten. Tekrar kapatıyorum. Tekrar açacağım. Arkadaşlar, Bluetooth'un enerjisi kesildi teyple birlikte. Teyple birlikte tekrar enerji gelecek şimdi. Bakın. CD konumundan AUX konumunu aldım ben bunu.
Enter to Bluetooth.
Görmüş olduğunuz gibi Bluetooth sesi geldi.
Bluetooth connected.
Şimdi telefonumuzla Bluetooth'la bağlanacağız ve müzik açtıracağız arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz şimdi. Evet dostlar, şimdi teybimizi deneyeceğiz. Bluetooth'a bağlayıp nasıl bir tepki veriyor hem de onu göreceğiz sizlerle beraber. Teybimizi açıyorum. Teybimizi açtığımızda direkt radyoya bağlandı zaten. Şu CD konumuna basıyorum. Tekrar basıyorum. AUX konumunu aldım. Bu arada arkadaşlar, teybimizle beraber AUX aktif olur. Teybimizi kapattığımız zaman AUX da iptal olur. Şu an zaten AUX FM konumundayken de Bluetooth FM konumundayken zaten ilk enerji geldiği andan itibaren, yani teyp açıldığı andan itibaren Bluetooth direkt açık bir şekilde bekler. Sadece AUX modunu alırsanız ses verecektir. AUX modunu almadığınız sürece siz telefondan şarkı açıp oynatsanız dahi sesi hoparlörlere vermez. Ta ki AUX konumunu alana kadar. Yani sizlere şöyle göstereyim. Bakın, teybin enerjisini kestim. Şu an Bluetooth modülünün de enerjisi kesilmiş oldu. Ama teybimi tekrardan açarsam Bluetooth açıldı diye bize uyarı verecektir.
Enter to Bluetooth.
Şöyle tekrar teybimi kapatıyorum bu arada. Sesi duyun diye tekrar açıyorum.
Enter to Bluetooth.
Bluetooth aktif diyor burada. Şimdi telefonumdan Bluetooth'umu kapattım. Açtığımı farz ediyorum. Şöyle bulunan Bluetooth'ları arıyorum. En altta BT5 Audio, LG vesaire etraftaki Bluetooth'ları buldu. BT5 Audio bu cihaz. BT5'e bağlan dediğimde bize eşleştir diyor. Eşleştirdim.
Bluetooth connected.
Görmüş olduğunuz gibi hoparlörlerden ses geldi. Yani Bluetooth bağlanıldı mesajı verdi bize. Şimdi artık müzik açarsak sesi otomatikman hoparlörlere verecektir. Bu arada biraz kısalım sesini. Şöyle sesi verdim. Telefondan da biraz açmam gerekiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sesi vermeye başladı. Videoyu ileri alıyorum falan.
Bu arada direksiyon da aktif olur ama şu an kontak açık olmadığı için aktif değil. Şunun sesini biraz kısalım. Şöyle kontağımı açıyorum. Buradan da bakın ses arttırılıp düşürülebiliyor. Buradan kısabiliyorum. Mute konumunu alabiliyorum. İstediğimiz gibi buradan arttırabiliyoruz. Yani direksiyonumuzu da aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın dostlar.